DEVA Partisi, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi Ortak Belediye Başkan Adayı Murat Caymaz'ın tanıtım toplantısı için Düzce'ye gelen DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, parti binasındaki programının ardından Cuma namazı için Büyük Merkez Camisi'ne gitti. Namaz öncesinde cami avlusunda vatandaşlarla sohbet eden Babacan'ın yanına gelen Yeniden Refah Partisi Düzce Belediye Başkan Adayı Davut Güloğlu kendisine hoş geldiniz temennisinde bulundu. Kendisini tanıtmasına rağmen DEVA Partisi Genel Başkanı Babacan, ünlü Karadenizli sanatçı Davut Güloğlu'nu tanımakta zorlandı. Partililer Davut Güloğlu'nun sanatçı kimliğiyle tanındığını söylemesi üzerine Babacan kendisinden özür diledi. Babacan ve Güloğlu yerel seçimlerde birbirlerine başarılar diledi. Güloğlu Babacan'a belediye başkanı seçilmesi halinde yapacağı çalışmalardan bahsederek şu ifadelere yer verdi.
İki büyük şehrin arasında unutulmuş 20 yıldır üstüne toprak atılmış. Geldik bunları tekrar uyandırıp inşallah kendilerine gelirler. Biz de buradaki hizmetleri çoğaltırız. Güzel bir Düzce. Allah'ın izniyle turizme açık bir Düzce. Kalkınmış bir Düzce esnaflarıyla beraber, hep beraber.
İnşallah.
Böyle bir Düzce, şeffaf bir Düzce. Kapıları sökülmüş bir belediye. Bizim hep öyle söylüyoruz. Kapıları sökülmüş bir belediye. Allah nasip ederse. Kapıları söküp dışarıya koyacağız. Artık makam, mevki yok.
Kapı herkese açık.
Herkes aynı sırada. Evet. Sırf içeride hizmet olacak Allah'ın izniyle.
Murat Bey'le tanışıyorsun değil mi?
Evet, nasılsınız? Hayırlı olsun. Sağ olun.
Murat Caymaz bizim il başkanımız, kurucu il başkanımız. Şimdi adayımız.
Ben de ayrıyetten genel başkanımızın, ben de MKYK üyesiyim. Ayrıyetten Doktor Fatih Erbakan'ın da danışmanıyım. Ve burada da görev verdiler. Burada da görev üstümüze aldık ve çalışıyoruz.
İyi hadi bakalım. Kolay gelsin.
Bir sanatçı olarak.
Kolay gelsin.
Buraya inen sanatı.
Sanatçı derken ne sanatçısı?
Davut Güloğlu.
Davut Güloğlu meşhur.
Allah Allah müdürüm ya.
Ben de diyorum.
<laughs>
Ya ben de diyorum nereden tanıyorum
Davut.
Tanıyoruz.
ya.
Ya.
Ya bir aşinalık var da nereden?
Nasıl? Ya bir yerde aşağıdaki.
Ama
Evet, aşinalık.
Cami avlusunda olacağını tahmin edemedin ya.
Davut Güloğlu belediye başkanlığı için ikisini birleştiremedik ondan yani.
Arabada millet, evet.
Ha. Şimdi oldu yani.
Şimdi niye? Çünkü artık şimdi siz de biliyorsunuz Sayın Başkanım. Yani biz burada şimdi sıkıntılarımızı hep yaşıyoruz. Hepimiz aynı dillere döküyoruz. Dertlerimizi. Sanatçıların da bir dünya sıkıntısı var.
Doğru.
Atıp kesilen sanatçılara şimdi atıp kesilen alkışlandılar.
Doğru.
Her gün televizyonlarda baktık yer bulamıyorsun orada gittiğin zaman insanlarda. Vatan, millet, Sakarya, hak diyen, hukuk diyen hepsi dışlanıyor. Biz hak hukukun peşindeyiz. Bu milletin onun için sözcüsü olacağız. Nasıl ozanıysak şarkılarda aynı onların dili olacağız. Onların öncüsü olacağız. Onların dertleriyle sarmaş dolaş olacağız. Onların sıkıntılarını yüzü su yani öne çıkaracağız. Hepimiz dillendireceğiz. Çözüme bulaştıracağız. Hep beraber.
İnşallah bakalım.
İnşallah. Hayırlısıyla. Sizlere de başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok memnun oldum görüştüğümüzde.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de çok memnun oldum.
Allah aileye çok çok selamlar.
Hoş geldiniz Düzce'mize.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.